4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 117 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 117. Piknik yapmak için gittiğiniz bir yerin nasıl olmasını istersiniz? Çiziniz. Pikniğe giden her insan doğada bir çöpünü bırakmış olsa burası nasıl bir yere dönüşür? Çiziniz. Cevap. 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 117 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.